Selamun aleyküm arkadaşlar. Akşam üzeri yine huzurlu yeşil bir ortam. Hayvanlarımı koydum damın içine. Dün akşam soba kurmadığıma pişman oldum. Buldum annemlerden eski bir soba. Kurdum içeri. Şu dağdan ee, göstereyim size. Şu dağda eski kesilmiş ee, ağaçlar var. Onların kuru dallarından getirdim akşam ısınmak için. Sonra o getirdiğim sobayı da şu şekilde kurdum. Allah'tan konteynerin orasına delik delmişiz ki orası tabii konteyner şey olduğu için, e, köpük olduğu için orayı biraz oydum. E, alçı aldım. Yaklaşık bir beş santim kadar derinliği kazarak alçı oraya sıvadım ki hani yanmasın. <laughs> Yani burada bir sakatlık çıkmasın diye. Bugün akşam sıcak yatacağız. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.